Zihninin sınırlarını zorla. Gerçek sandığın yanılgıları ortaya çıkarıyoruz. Maymunca'ya hoş geldin.
Herkese merhaba. Bugün eminim hepinizin çocukken en az bir kere duyduğu o meşhur efsaneyi mercek altına alıyoruz. Kurbağalara dokunursan siğil çıkar mı? Ama hemen söyleyeyim, bu öyle basit bir evet ya da hayır meselesi değil. İşin sonunda sizi epey şaşırtacak bir gerçek ortaya çıkacak. Hazırsanız hadi başlayalım.
Şöyle bir bakın şu sevimli canlılara. Gerçekten de o sevimsiz siğillerin sorumlusu bunlar olabilir mi? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana, sandığınızdan çok daha enteresan.
Evet, soruşturmamızın ilk bölümüyle başlıyoruz. Kurbağalar hakkındaki bu yaygın inanışı, yani suçlamayı şimdi bir bir ele alacağız. Bakalım sanık sandalyesine oturttuğumuz kurbağalar suçlu mu çıkacak yoksa masum mu? Ah, bu cümleyi duymayanımız var mıdır? Annemizden, dedemizden, mahalledeki büyüklerden sanki bir doğa kanunuymuş gibi nesilden nesile aktarılan bu uyarının altında yatan gerçek ne peki? İşte şimdi olay netleşiyor. Bakın, bir yanda hepimizin inandığı efsane var, o pütürlerin bulaşıcı siğiller olduğu. Diğer yanda ise bilimsel gerçek. O pütürler aslında siğil falan değil, sadece kurbağanın derisinin nemli tutmaya yarayan, onu koruyan minicik salgı bezleri. Yani bizim siğillerimizle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Tamamdır, kurbağaların bu konuda masum olduğunu anladık. O zaman soruşturmamızın ikinci aşamasına geçebiliriz. Madem suçlu kurbağalar değil, o zaman gerçek suçlunun peşine düşme zamanı. Evet, işte milyon dolarlık soru bu. Yıllardır boşu boşuna suçladığımız bu zavallı hayvanlar masumsa, parmakla göstermemiz gereken asıl sorumlu kim o zaman? Merak etmeyin, birazdan kendisiyle tanışacaksınız. Ve işte karşınızda asıl fail, İnsan papilloma virüsü ya da kısa adıyla HPV. Profil çok net değil mi? Siğiller kurbağadan değil, insandan insana temasla bulaşan bir virüs yüzünden çıkıyor. Bu virüs de derimizdeki o gözle göremediğimiz ufacık sıyrıklardan içeri giriyor. Yani anlayacağınız bu tamamen insanlar arası bir durum. Peki bu virüs en çok nerelerde gezinmeyi seviyor? İşte en riskli yerler tam da karşımızda. Halk havuzları, spor salonlarının o nemli ortamları, ortak duşlar, kısacası virüsün bir kişiden diğerine kolayca sıçrayabileceği bütün ıslak ve kalabalık ortak alanlar. Asıl dikkat etmemiz gereken yerler, kurbağaların yaşadığı yerler değil, buralar.
Evet, delilleri topladık, gerçek suçluyu bulduk ve artık mahkemenin kararını açıklama vakti geldi. Kesin ve net bir şekilde söylüyoruz. Kurbağalar siğil yapma suçlamasından oy birliğiyle beraat etmiştir. Sanırım onlara bir özür borçluyuz.
Tamam, kurbağaların adını temize çıkardık, İçimiz rahatladı ama hikaye burada bitmiyor. Tam da bu noktada sizi şaşırtacak bir gelişme var. Çünkü kurbağalarla ilgili asıl konuşmamız gereken konu siğillerden çok daha ciddi.
Evet, kurbağalar siğil davasından aklandı, bu doğru. Ama bu o zaman her kurbağaya dokunabiliriz, hepsi zararsız anlamına mı geliyor?
İşte bu sorunun cevabı kocaman bir hayır. Çünkü bazıları siğilden çok ama çok daha gerçek bir tehlike taşıyor. İşte karşınızda altın zehirli ok kurbağası, yani yerel dildeki adıyla kokoy. Şu gördüğünüz minicik, parlak renkli canlıya aldanmayın sakın. Derisi bilinen en güçlü zehirlerden birini salgılıyor. Ona dokunmak, siğili falan unutturacak kadar tehlikeli. Hatta ölümcül sonuçlar doğurabiliyor. Peki, bütün bu öğrendiklerimizden sonra çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Şimdi, doğayla iç içe olurken hem kendimizi korumak hem de o canlılara saygı duymak için asla unutmamamız gereken o altın kurala geliyoruz.
İşte bu üç basit adım aslında her şeyi özetliyor. Doğada karşılaştığınız bir canlı ne kadar sevimli, ne kadar ilginç görünürse görünsün, kural basit. Uzaktan izle, güzelliğine hayran ol ama asla ve asla dokunma. Ve eğer bir an bile tereddüt edersen, acaba tehlikeli mi diye düşünürsen, en doğru hareket her zaman mesafeni korumaktır.
Bugün bir efsaneyi çürüttük. Kurbağaların siğil yapmadığını ama bazılarının çok tehlikeli olabileceğini öğrendik. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor. Doğa hakkında doğru sandığımız daha ne kadar çok yanlış bilgi var acaba? Belki de artık bazı şeyleri yeniden sorgulamanın zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?